Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak A K A İbofesör A K A dünyanın en seksi adamı. Bu konu tartışmaya falan açık değil. Bugün sizlerle birlikte bir insan evladının kısa bir süreliğine olsa da düşebileceği en düşük yağ oranlarına düşmüş ve bunun sonucu olarak da hayatını kaybetmiş bir profesyonel vücut geliştirmeci Andreas Münzer'ın ibretlik hikayesini inceliyor olacağız. Münzer bin dokuz yüz altmış dörtte Avusturya'da doğmuş ve bin dokuz yüz doksan altıda Almanya Münih'te hayatını kaybetmiş bir vücut geliştirme sporcusu dostlar. Adamımız otuz iki yıllık ömrü boyunca birçok yarışmaya katılmış ve birçok derece almıştır dostlar. Yalnız amatör yarışmalarında her ne kadar birincilikler almış olsa da profesyonel yarışmalarında o kadar yüksek dereceler yapamamıştır dostlar. En yüksek derecesi dokuzunculuk olmuştur. Adamımızın yarışmalarda neden daha yüksek dereceler alamadığı tartışmaya açıldığında birçok cevap verilebilir dostlar. Birçok sebepten bahsedilebilir ama kesinlikle bu sebeplerden biri adamımızın bulunduğu yağ oranının yüksek olması olamaz dostlar. Çünkü adamımız bir insan evladının, bir homo sapien insan türünün gelebileceği yüzde üç yağ oranlarından daha aşağılara düşmüş bir adamdır dostlar. Yani kendi doğasına aykırı bir yağ oranına düşmüş adamdan bahsediyoruz. Ve bununla birlikte tabii ki kendi doğasını aşmakla birlikte kendi hayatını da hiçe saymış bir adam ki ölümü de bundan kaynaklanıyor. Ve Andreas'ın ölümünden sonra hiçbir vücut geliştirme yarışmacısı günümüze kadar hiçbir zaman adamımızın düştüğü yağ oranlarına düşmeyi göze alamamıştır. yüzde üç yağ oranlarından daha aşağıya düşmeyi hiçbir vücut geliştirmeci göze alamamıştır. Taşşak yetmez çünkü. Anladınız mı? Manzer'i gördüler. Değer mi? Değmez. Münzer'in bugüne kadar bulunduğu en zirve formu ölümünden hemen önceki bin dokuz yüz doksan altı San Jose Pro yarışmasındaki formu dostlar. Adamımız burada bir yetmiş boyunda, vücut ağırlığı olarak yüz kilogramlık bir vücut ağırlığına sahip ve yağ oranı olarak hemen hemen yüzde bir yağ oranlarında dostlar. Adamımızın bulunduğu bu yağ oranında görünüşünün tuhaflığını fark ediyor musunuz? Böyle anatomi dersinde kas fizyolojisini incelermiş gibi anasını satayım, anladınız mı? Acayip bir görünüşe sahip. Sanki böyle hafif bir pump yapıp kendini tamamen kassa cildini yırtacakmış gibi. O kadar sert bir görünüşü var, o kadar kuru bir görünüşü var dostlar. E zaten bu görünüşe baktığımız zaman sağlıksız olan bir şeylerin var olduğunu fark etmememiz imkansız. Bu doğal bir insanın görünebileceği bir şey değil. Sağlıklı bir insanın görünebileceği bir şey değil. Her ne kadar havalı görünse de bu adam kendi hayatını riske atıyor. Hiçbir şey bilmeseniz bile bu adama baktığınız zaman bir şeylerin yanlış olduğunu fark edebiliyorsunuz dostlar. Ki bir şeyler yanlış. Ha, bu arada şunu söyleyeceksiniz.
Profesör böyle görünen bir adam nasıl birinci olamaz? Olmuyor dostlar, çünkü birçok kriter var. Tamam, senin kondisyonun mükemmel, paramparça görünüyorsun. Buradan tiki aldın, buradan birinci sensin. Ama işte kasların orantısı önemli, simetri önemli, işte kas kütlenin yüksekliği önemli, orantı önemli derken bunların hepsi birleştirdiğinde tabii ki biraz daha aşağılara düşebiliyorsunuz ki adamımız Manzer dokuzuncu sırada bitiriyor bu yarışmayı da. Peki Manzer'in bu denli düşük bir yağ oranına düşmesi ve bu denli absürt bir forma ulaşması kendisi açısından neye mal oldu? Dostlar, bin dokuz yüz doksan altı San Jose Pro yarışmasından bir iki gün sonra Manzer şiddetli karın ağrısından kaynaklı hastaneye kaldırıldı. Hastaneye kaldırıldıktan sonra mide kanamasına sahip olduğu anlaşıldı. Bundan kaynaklı ameliyata hazırlanırken adamımız böbrek iflası ve karaciğer iflasından kaynaklı hayatını kaybetti dostlar. Otopsi raporunda adamımızın ana ölüm sebebi çoklu organ yetmezliği olarak nitelenmiş dostlar. Adamımızın karaciğeri ve böbreği aynı anda iflas etmiş. Hatta karaciğerinde böyle masa tenisi topu kadar bir tümöre rastlanmış. Bununla birlikte kardiyak hipertrofi de gözlemlenmiş dostlar. Adamımızın kalbi normal bir insanın kalbinin iki katına çıkmış. Tabii ki sen dışarıdan o kadar ilaçları alırsan, vücudu absürt bir seviyede büyütmeye çalışırsan, yağ oranını bu kadar düşük seviyelere getirirsen, vücudunun işte kas kütlesinden, yağ oranının düşüşünden ziyade organlarda da değişim olacak. Organlar büyümeye başlayacak. Kalp mesela iki katına çıkıyor. En önemli noktalardan bir tanesi bu. İlaç kullanan böyle absürt seviyelerde vücut geliştirme yapan sporcuların alayına bakın. Hatta sadece vücut geliştirme değil, absürt seviyede kardiyovasküler aktiviteler yapan her spora bakın. Adamlarımızın kalp boyutu, yani kardiyak hipertrofisi yükseliyor. Normal insanlardan daha büyük kalbe sahip oluyorlar. Bunun sebebi nedir? Dostlar, siz yüksek kas kütlesine sahip olduğunuz zaman veya yüksek kardiyovasküler sertlikte sporlarla uğraştığınız zaman vücudunuz normal bir insanın ihtiyaç duyduğundan çok daha fazla oksijene ihtiyaç duyar. Bu oksijeni vücudumuza ne dağıtır? Kan dağıtır. Kanı vücudumuza ne dağıtır? Kalp dağıtır. Biz daha fazla oksijene ihtiyaç duyuyorsak daha fazla kan pompalamasına ihtiyaç duyuyoruz. Daha fazla kan pompalayabilmek için de kalbimizin büyümesi gerekiyor ki daha fazla kanı tek seferde pompalayabilsin. Bundan kaynaklı kardiyovasküler, yüksek sertlikte kardiyovasküler egzersizler yaptığımız sporculara baktığımız zaman ve vücut geliştirmeye baktığımız zaman bu sporcuların hemen hemen alayı normal insanlardan daha büyük kardiyovasküler hipertrofiye sahipler, kalbe sahipler. Manzer'in otopsi raporunda ilgimizi çeken bir diğer noktada adamımız öldükten sonra adamımızın sisteminde yirmi farklı ilaç bulunuyor dostlar. Bu yirmi farklı ilaç, oha dediğinizi duyar gibiyim ama o kadar oha denilecek bir şey yok. Adamımızın formu bir yetmiş boyda, yüz kilogramlık bir vücut ağırlığında, yüzde bir yağ oranı.
Böyle bir fiziğe ulaşmak için, böyle absürt bir fiziğe ulaşmak için böyle absürt şeyler yapmanız gerekiyor. yirmi tane ilacı kombinlemek gibi. Bu ilaçlar içerisinde anabolik steroidler mi dersiniz, peptitler mi dersiniz, sert yağ yakıcıları mı dersiniz, su atıcı diüretik ilaçlar mı dersiniz? Her şeyin bulunduğuna adım gibi eminim dostlar. Bunlar tabii ki bir günlük kullanılan şeyler değil. Adamımız ömür boyu işte vücut geliştirme yaptığı için sürekli olarak bunları kullanıyor. Bundan kaynaklı vücut zaten belli bir hasar almış durumdaydı adamımız ölmeden önce. E tabii ki yarışmaya da hazırlanırken alayını baskılı bir şekilde kullanmaya başlıyor. Yüksek dozlar almaya başlıyor. Son noktayı koyan şeyin diüretik ilaçlar olduğuna hemen hemen eminim dostlar. Diüretik ilaçlar özellikle yarışmaya hazırlanırken en tehlikeli şeylerden bir tanesi. Maddelerden, ilaçlardan bir tanesi. Siz zaten yarışmaya hazırlanırken suyu atarsınız. Elinizden geldiği kadar su atmaya çalışırsınız. Vücut dehidre durumda olur. Yani su eksikliği olur. Bilerek bunu yaparsınız bu arada. Suyu olabildiğince atmaya çalışırsınız ki cilt kasa yaklaşsın, daha sert görünün. İşte yarışmaya çıkmadan önce ufak bir pump yaparsınız. Biraz karbonhidrat alıp balon gibi görünürsünüz. E cilt deyince paramparça çok sert bir görüntüye sahip olursunuz. Podyumda havalı görünürsünüz. Bundan kaynaklı hemen hemen bütün vücut geliştirme yarışmacıları işte yarışmadan bir iki gün önce veya bir gün önce su atımı yaparlar. Suyu tamamen keserler. Paramparça görünüp biraz karbonhidrat basarlar ve podyuma çıkarlar. Bu çok tehlikeli bir nokta. Neden? Su eksikliğinde vücuttaki dehidrasyon durumunda bütün organlar, organların alayı kötü çalışmaya başlar. Çalışmasını negatif etkilemeye başlarsın. Sen zaten yıllardır ilaç kullanıyorsun. Organlar zaten bir miktar hasara sahip. Karaciğer, böbrek bir miktar hasara sahip. Bir de suyu kesiyorsun, suyu azaltıyorsun. Yarışmadan önce az içmeye başlıyorsun. Hatta son bir iki gün hiç içmeyenler de var anasını satayım. Kesiyorsun. Zaten hasar almış organlar su kesildiği için bu sefer yine daha kötü, daha da kötü aktivitelerini yerine getiriyorlar. Bir de diüretik ilaçlar alıyorsun anasını satayım. Ekstra su kaybı yaratıyorsun daha sert görünebilmek için. Organları tam böyle sınıra getiriyorsun. Şarteller kesiliyor. Anladınız mı? Şimdi adamımız Andreas'ın bu kadar ileriye gitmesinin, bu kadar düşük yağ oranlarına düşüp kendi hayatını kaybetmesinin ne kadar mantıklı, ne kadar mantıksız olduğu tartışmaya açık bir şey. Ama tartışmaya açık olmayan bir şey var, o da bu adam kendi hayatını harcarken bizlere çok önemli bir ders verdi dostlar. Bu ders de şu. Belli bir seviyeden sonra daha fazla aşağıya düşmek yağ oranı olarak bize faydadan çok daha fazla zarar getirecek. Peki profesör, bu sınır ne? Hangi sayıdan sonra, hangi yağ oranından sonra daha aşağıya inmeye başladığımız zaman vücudumuz hasar almaya başlar. Kendimize faydadan daha fazla zarar vermeye başlarız. Bunun sınırı belli mi? Dostlar aslında ufaktan bazı sayılar verilebilir ama iki farklı yola çıkmamız gerekiyor.
İlaçlı insanlar, ilaçlı spor yapanlar ve doğal spor yapanlar olarak iki farklı yoldan bu soruya iki farklı sayı vermemiz gerekebilir dostlar. Ama burada benim önem vereceğim nokta doğal sporcular. Çünkü ilaçlı sporcular yani işi biraz daha artık ölüm seviyesine götürüyorlar. Ben risk alıyorum diyorlar yani. Çünkü yarışmaya çıkacaksanız, ilaç kullanıyorsanız riskleri alıyorsunuz. Ben burada doğal sporculara belli bir sayı vereceğim ki doğal bir şekilde sağlıklı kalarak sporu daha uzun vadede sürdürebilin. Şimdi dostlar gelin doğal bir şekilde vücut geliştirme yapan ortalama genetiğe sahip bir insanın yağ oranı spektrumunda hissedeceği olaylara değinelim. Öncelikle normal doğal bir insanın, doğal bir şekilde vücut geliştirme yapan, herhangi bir spor yapan insanın hem çok iyi göründüğü, en iyi göründüğü hem de en iyi hissettiği ortalama bir yağ oranı vardır. Tamam mı? Bu yağ oranı yüzde on beş yüzde on iki arasıdır. Bu arada hem iyi görünürsünüz, estetik görünürsünüz, baklavalarınız falan belirgindir, estetiksinizdir böyle. Baktıkları zaman gerçekten güzel görünüyor derler. Aynı zamanda kendinizi iyi de hissedersiniz. Beslenmenizde problem olmaz, açlık hissetmezsiniz, enerji seviyeniz yüksektir, aktiviteleri rahat bir şekilde yapabilirsiniz, yorgunluk olmaz falan. İdeal yağ oranı budur. Burada estetik görünürken hem de çok iyi bir mental duruma, fiziksel enerji durumuna sahipsiniz. Yani sporla hayat çok iyi gidiyor. yüzde on ikilerden aşağıya düşmeye başladığınız zaman, yüzde onlara gelmeye başladığınız zaman vücut artık bu enerji düşüşünü hissetmeye başlar. Hafiften böyle açlığınız artmaya başlar. Açlıktan böyle artık tribe girmeye başladığınız dönemler bu dönemlerdir. Hafiften böyle uykunuz falan kaçabilir. Gece açlıktan uyuyamadığınız dönemler olabilir dostlar. Enerji seviyeniz düşmeye başlar. yüzde on yağ oranları bir insanın rahat bir şekilde yaşayamayacağı enerji seviyeleridir. Özellikle aynı zamanda spor yapıyorsanız, yüzde on yağ oranlarında sporcu bir insansanız spora gidersiniz, döndüğünüzde enerji sıfırdır. Enerji olmaz. Sadece böyle enerjiyi spora ayırabilirsiniz. Belki bir iki tane işiniz varsa halledebilirsiniz. Ondan sonra gün boyunca kafa çalışmaz yani, anladınız mı? Bu dönem etkiler bayağı. yüzde on yağ oranlarından aşağıya düşmeye başladığınız zaman, sekizlere falan gelmeye başladığınız zaman artık vücuda hasar vermeye başlarsınız. Metabolizmaya hasar vermeye başlarsınız. Metabolizmanız yavaşlamaya başlar. Aynı zamanda dopamin, serotonin, mutluluk hormonları aşağıya düşer. Testosteron bayağı bir aşağıya düşmeye başlar. Zaten sınır yüzde ondur dostlar. yüzde onlarda genelden bahsediyorum ortalama bir insan için. Sınır yüzde ondur. Burada metabolizmayı hafiften tribe sokarsınız hani. Düşme ile düşmeme arasındadır. Testosteron hormonu düşme ile düşmeme arasındadır. Serotonin, dopamin, mutluluk hormonları aynı aradadır. Enerji aynı aradadır. Hayat ile spor arasındaki o böyle tribe girme durumu, birinin kötüye gitme durumu, ya sporu kötüye götüreceksiniz, yani diyeti bırakacaksınız, antrenmanı azaltacaksınız ya da hayattan feragat edeceksiniz. İşte enerjiniz düşük olacak, işlerinizi yeterince iyi yapamayacaksınız, sosyal ortamlarda enerjiniz olmayacak, gitmek istemeyeceksiniz, kafanız pek çalışmayacak, odaklanamayacaksınız. yüzde on sınırları bu ikisinin birbiriyle böyle savaştığı dönemdir. Anladınız mı? Bundan daha aşağıya inmeye başladığınız zaman yüzde sekizlere kesinlikle birinden feragat etmek zorunda kalacaksınız. Ya tamamen spora odaklanacaksınız, yüzde sekiz yağ oranlarında bütün enerjinizi buraya odaklayacaksınız ve sosyal hayatınız, diğer hayat bölümünüz bayağı bir kötü etkilenecek. Ya da biraz diyeti salacaksınız, yağ oranınızı yükselteceksiniz. İşte formunuz düşecek bir miktar ama hayatı düzelteceksiniz. Enerjinizi dağıtabileceksiniz. yüzde sekizlere düştüğünüz zaman sıkıntı başlıyor. Yani yüzde onlar en önemli dönüm noktaları. Aşağıya indiğinizde yüzde sekizde kesinlikle birini seçmeniz gerekecek. Yani bu dönemde bir şekilde vücut sizi vazgeçirmeye çalışacak dostlar. Açlıktan uyuyamayacaksınız. İşte aktiviteleriniz kötü etkilenecek. Odaklanamayacaksınız. Vücut bir şekilde oğlum bak amına koyayım çok kötü bir orandayız. Bok gibi hissediyorum kendimi. Bırak bu diyeti demeye çalışacak. Sizi zorlayacak dostlar. Ama derseniz ki yok vücut ne derse desin ben devam edeceğim. <clears throat> yüzde beş yağ oranlarına ineceğim derseniz o zaman vücut bir şekilde sizi zorla durduracak. yüzde beş yağ oranlarına indiğiniz zaman ya bir başınız dönecek, düşeceksiniz. Hastaneye kaldırılıp serum yiyeceksiniz ya da bir hastalık durumu ortaya çıkacak. Yani vücut izin vermeyecek beşten aşağıya inmenize. Doğal bir şekilde yapıyorsanız beşten aşağıya inmenize izin vermeyecek, bir şekilde kötü bir sıkıntı yaşayacaksınız. Ha diyelim ki hafiften kendinizi zorladınız, sıkıntı yaşasanız bile, serum yeseniz bile dönüp aynı diyete devam ettiniz. Hastalık yaşasanız bile aynı diyete devam ettiniz. yüzde dörtlere üçlere inmeye çalışıyorsunuz. O zaman vücuda kalıcı hasar vereceksiniz. O organlara ya da metabolizmaya kalıcı hasar vereceksiniz veya endokrin sisteme, hormon sistemine kalıcı hasar vereceksiniz. Bugüne kadar birçok arkadaş bana mesaj yolladı. Profesör, şöyle bir diyet yaptım, şu kadar uzun sürdü, kendimi mahvettim, şu an yağ oranımı yükselttim ama hala testosteronum bu seviyede düşük. Metabolizmam hala düşük. bin kalori, bin beş yüz kaloriyle besleniyorum. Yağlandım böyle, kilo aldım. Neden? Metabolizmanın ağzına sıçmışsın. Anladın mı? Bir şekilde kendine hasar vermişsin veya böbreklere bir şekilde hasar vermişsin. Anladın mı? O yüzden bu sınırlarda yüzde sekiz, yüzde sekizin aşağılarında illaki kalacağım derseniz doğal bir şekilde kalıcı hasar alırsınız. Tamam mı? O yüzden önerim, diyorsanız ki lan ben doğal bir şekilde çok paramparça görünmek istiyorum. yüzde on, yüzde sekiz. Daha aşağısı kalıcı hasar verir. Doğal bir şekilde. Yani spektrum bu. İyi görünmek istiyorsanız, aynı zamanda çok iyi hissetmek istiyorsanız yüzde on beş, yüzde on iki. Diyorsanız ki ben çok iyi görüneyim, biraz kötü hissetmem sıkıntı yaratmaz. yüzde on iki, yüzde on arası. Derseniz ki ben paramparça görüneceğim, hafiften böyle kendimi parçalasam da sağlığıma zarar versem de sıkıntı yok. Geçici zararsa sıkıntı yok. yüzde on, yüzde sekiz. Diyorsanız ki sağlığımın amına koyayım, sıkıntı yok, kalıcı hasar alsam da olur. yüzde sekiz aşağısına da inebilirsiniz. Doğal bir şekilde istiyorsanız. Peki ilaçlıya geldiğimiz zaman ne değişiyor? Dostlar, biz doğal bir şekilde neden bahsetmiştik? Vücut ölmenize izin vermiyor. yüzde beş yağ oranlarına geldiğiniz zaman bir şekilde veya yüzde sekizlerde insandan insana değişir. Bu yağ oranlarına geldiğiniz zaman bir şekilde sizi tribe sokacak. Ya işte bayılacaksınız, hastaneye kaldırılacaksınız veya işte uyku krizlerine gireceksiniz açlıktan. Kendi kontrolünüzü kaybedip bir şekilde yiyeceksiniz, yağ oranınızı yükselteceksiniz. Yani vücut izin vermeyecek ölmenize. yüzde üçlere, yüzde birlere inip ölmenize izin vermeyecek. Ama ilaç kullanıyorsanız vücut sizi durduramayacak. Yağ oranınızı düşürdünüz yüzde üçlere, beşlere.
E normalde vücut izin vermeyecek ama sen hormonu dışarıdan karşılıyorsun. Vücut kendi testosteronunu düşürdü ama sen dışarıdan alıyorsun. Anladın mı? Kortizol yükseldi ama kortizol baskılayıcı ilaçlar alıyorsun dışarıdan. Anladın mı? Normalde vücut metabolizmayı durduracak, yağ yakımını durduracak ama sen dışarıdan yağ yakıcı alıyorsun. Sert yağ yakıcılar alıyorsun. E bunlar ne olacak? Seni ölüme gitmene engel olamayacak. Vücut seni durduramayacak yani. Ne yapıyorsa sen dışarıdan karşılıyorsun. Daha ileriye gitmek için dışarıdan takviye alarak vücudu durduruyorsun. Vücudun savunma mekanizmasını yok ediyorsun. E ne olacak? Sen yüzde beşlere indin, yüzde üçlere indin. Uzun bir süre burada kaldın. Ama bu süre içerisinde vücut hala hasar alıyor. Tamam, seni durduramıyor ama organlara hasar veriyorsun. Vücuda hasar veriyorsun. Uzun bir süre verdin, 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 verdin. Sonunda ne oldu? Çat. Birden şarteller gitti. Anladın mı? Vücut seni durduramıyor ama zamanla hasar vere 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 vere. Boom! Şarteller kapandı. Öldün artık. Anladın mı? Doğal bir şekilde, o yüzden vücut sizi durdurduğu için doğal bir şekilde ölüme kolay kolay gidemezsiniz. Hastalık yaşarsınız, sıkıntı yaşarsınız, kalıcı hastalık da yaşayabilirsiniz ama ölüme gitmeniz zordur. İlaçlı da direkt ölüme gidersiniz. Ya direkt bir kalp krizi yaşarsınız ya da bu adam gibi işte iflas yaşarsınız, böbrek, karaciğer iflası yaşarsınız. Bu arada bu adam yalnız değil, öyle bir tanesini seçip göstermiyorum size. Bunun gibi bir sürü adam aynı şekilde hayatını kaybetti. Böbrek yetmezliğinden hayatını kaybet, kaybedenler oldu, karaciğer yetmezliği, işte kalp krizinden ölenler oldu. Ölmeseler bile böbrek nakli yapmak zorunda kalanlar oldu. Bunlar bayağı yaşanmış şeyler. Hatta böyle profesyonel adamlar tarafından da yaşanmış şeyler. Son dönemde birçok profesyonel dünya çapında tanınan vücut geliştirmeci öldü dostlar. Anladınız mı? Böyle çok şey değil, nadir bir şey değil bu. Bayağı yaygın bir şey. Yani sonuç olarak şunu istiyorum, bilmenizi istiyorum. Eğer doğal bir vücut geliştirme sporcusuysanız ve sağlıklı bir şekilde iyi görünmek istiyorsanız yüzde on beş yüzde on iki yağ oranları gayet güzel yağ oranlarıdır dostlar. Hepinize bunu öneririm. Bazılarınız genetik olarak zaten düşük yağ oranına yatkın olduğu için ortalama bir vücut formuyla zaten çok diyet yapmaya çalışmadan bile adam yüzde on iki yağ oranlarında bulunuyor. Bu adamlar belki yüzde onlara kadar inebilir ama eğer doğal bir şekilde yarışmaya katılmayacaksanız kesinlikle yüzde onların aşağısına genetiğiniz yatkın olsa bile inmenizi istemiyorum. Normal bir genetiğe sahipseniz yüzde on beş yüzde on iki, yağ oranı biraz düşük genetiğe sahipseniz, düşük yağ oranlarında rahat kalabiliyorsanız yüzde on iki yüzde on aralarında. Eğer yarışmaya katılacaksanız biraz daha aşağı inebilirsiniz ama kesinlikle bu kadar aşağıda kalmanızı önermem. Girin yarışmaya, çıkın. Veya işte fotoğraf çekimi yapacaksanız, içerik üreticisiyseniz çekin fotoğrafları, tekrardan yükselin yüzde on iki civarlarına. Burada kalın dostlar. Kesinlikle yüzde on beş, yüzde on iki. Burada kalacaksınız. Hem sağlıklı olacaksınız hem estetik görüneceksiniz. Kendinizi tribe sokmayın, kendinize hasar vermeyin. yüzde beş, yüzde sekiz yağ oranlarında paramparça görünmek çok havalı olabilir ama inanın bana kendinizi hiç havalı hissetmeyeceksiniz. Evet dostlar, bu videodan bu kadar. Buna benzer daha fazla video görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın, ben sizler için buradayım ve sizler, boom, seçilmiş kişilersiniz.